Merhaba arkadaşlar. Bugün ırmaktayız. Gördüğünüz gibi üç kafadar turna avına geldik. Ben kanoyla açılacağım. Arkadaşlar da kıyıdan avlayacak. Bakalım şansımıza ne gelecek. İnşallah güzel bir av olur. Hava serin. Yağmur yok. Hava kapalı biraz. İnşallah yağmur da gelmez. Rüzgar da çok fena değil. Bakalım şansımıza ne gelecek. Hadi bismillah. Rast gelsin.
Rastgele. Rastgele.
Bak bak. Aa, o biraz iri duruyor ha. Bir el ver. Bir el ver. Bir el ver. Anam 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 bak nasıl el veriyor. Ana. <laughs> Bir sen de el ver. El ver, el ver, el ver. Vallahi yiyecek bir şey yok. Ne vereyim sana? Ekmek bile almayı unutmuşuz kardeşim. Bisküvi yer mi bunlar? Ha, dur size, dur size bir bisküvi vereyim yerseniz.
Öyledir abi bunlar.
Öyle mi?
Haber gene de bir tane bir şey olmaz.
Ben bilmiyorum abi. Ben köpek besledim de ben genelde şey veriyordum. Tavuk. Şunu Allah elime değdi ya. Sağ elime yaladı ya. Şimdi biz de yiyeceğiz. Al bakalım yiyeceğim mi? Vallahi yedi lan. Al sen. Al sen. Anam.
Hayvanlar aç lan.
Kardeşim şeker sizi kör ediyormuş. Öyle diyor arkadaş. Vermeyin. Bir tane yeter. Hı. Ekmeği de unuttuk almayı. Arkadaş gelecek. Sağ olsun o getirirse. <laughs> Balığa geliyoruz, ekmeği unutuyoruz. Sağ elimi şu yaladı, sol elimde bu yaladı. Severim de sabun da yok şimdi. Ben huylanıyorum ya. Normalde köpekleri çok severim de. Elimi yıkamam lazım. Bu su da zaten pis, bu su da yıkanmaz.
Dökeriz lan şunu.
Neler?
E alıştırmışlar la onu. Ay maşallah.
Evet, büyük bir ihtimal bunlar atmışlar abi ya.
Yazık ya şunlara nasıl şey yapıyorlar ya.
Yoksa bu kadar kolay gelmez.
Köpeğe dövüyorlar, işkence yapıyorlar. Zehirliyorlar. Hadi bismillah. Şuradan pali de indirelim. Arka yön verici. Bir şey yok değil mi bunda? Tamam. Biraz rüzgar var. Ben burayı pek sevmiyorum arkadaşlar. Burası çok pis. Buraya sağ taraftan, Yakşayan tarafından lağım suyu falan akıyor. Çoğu arkadaşı uyarıyorum ama yine de burada balık avlıyorlar. Avlamayı boş ver, yani götürüyor, yemeğe götürüyor. Bugün yakalabırak yapacağız inşallah. Ben kanoyla çıktım. İki kardeşim de dışarıda atçek yapıyor kıyıdan. Şöyle göstereyim. Kürşat'la Fatih abi. Bakalım şansımıza balık gelecek mi? Deneyelim.
Geliyorum geliyorum dur. Kamerayı açtım geliyorum. Hani diyorsun ki beni de meşhur et öyle mi? <laughs> Duyarlı kardeşimizden bir balık salımı. Çaka giyeyim. İrfan kardeşimden. Hah, saldı balığı gördüğünüz gibi. Hadi rast gelsin. Helal olsun lan. Kanki o zaman balık burada geziyor ya. Küçük mü büyük mü? Allah'ım. Ha ne güzel geziyor lan. Oh maşallah. İyi iyi. İkinci balık. Video sana çalışıyor kardeş. <laughs> Meşhur edeceğim seni. Ağaçların içlerinde otlar var ya, herhalde hayvan orada saklanıyor. Kaldır şöyle göreyim lan. İyi iyi bu iyi ya.
İyi ya. Bu tarafa getirme dönmen lazım.
Anam anam anam.
Bravo.
Niye öyle bir şey yaptınız?
Çekmedin değil mi abi?
Çektim.
Yemin et.
Vallahi çekiyor. Çekiyor.
<laughs> Şimdi işte. Kırıp oturmamış ağzına patladı.
İyi hadi bakalım. Neyse rast, rast gelsin.
Ne demek?
Kanki olmazsa şey yapalım lan. Senin suratı photoshop yapayım. Ben tutuyormuş gibi. <laughs> Ama bunu kaçırma kardeşim. Hadi. O değil la, bu büyük la. Benimkinden büyük bu. Helal olsun lan. Aman bu sefer kaçırma kardeşim.
Balığın peşine sarılır.
Şu benim şeyi versene.
Aman eline dikkat et bak, var ya bir vurursa keser elini, fena keser.
Üç, üçlüyü yine lideri kopartmış benim.
Hadi ya.
Abi ne yapıyorsun?
Bak çıkartma işte. Bu tehlike işte.
Bota alsana la, bota kaldırsana. Botta dursun, şöyle havaya kaldır, yine değdirme bota.
Abi şu içeri alalım.
Vallahi ya. Niye şundan çıkarıyorsun ki? Ah çıkartma onu. Allah Allah. Eller tutamıyor, ağlıyor. Biz bunu batmaz. <laughs> Tutuyor. Ya orada kalsın.
İyi. İyi maşallah maşallah.
Oğlum şeye.
Maşallah gençler.
Baksana abi.
He.
Ana yo. Abi klipsi açmış.
Yedirdi. Açar. Zıpladı, o kadar güç aldı şeyden ya. Kepçeden. Neyse hadi bakalım, hava devam. Evet arkadaşlar, bugünkü ırmak turna maceramız burada sona erdi. Maalesef bir vuruş haricinde hiçbir canlı imaresi görmedik. Yani turna yüzü görmedik. Tutan arkadaşlarımız oldu. Ama maalesef oltamıza turna denk gelmedi. Kıyıda Fatih abiyle Kürşat kardeşim vardı. Onlara da bir şey vuramamış. Yani her taktiği denedim, artık usandım. Zaten sabah da hava çok kötüydü. Dalgalıydı, rüzgar vardı. Bayağı bir üşüdüm. Şimdi yeni yeni güneş çıktı. Gitti rüzgar. Dalga da gitti. Bunların uçuşuna bakın ne güzel. Şurada zırıldayıp duruyor bakın. Duyuyor musunuz sesi? Elektrik telleri birbirini çekmeye çalışıyor. Yüksek voltajdan dolayı. Zırıldıyor. Mıknatıs etkisi yapıyor teller. Zırıl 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 zırıl. Kafa beyin komadı ya. Zırıltının altında. Şuna. Zır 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 zır. Vallahi öyle karaahmetli falan buradan bin kat iyi ya. Orayı zaten oldum olalı sevmiyorum. Pis su burası. Her zaman da söylüyorum. Bugün de zaten balığı yakalayıp yemeye gelmedik. Bugün balığı alıkoy, şey, alıkoymayacaktık. Yakalayıp salacaktık. Maalesef yakalayıp salmalık balık bile denk gelmedi. <laughs> Yani salacağım. Bir metrede gelse salacağım. seksen santimde altmış santimde hiç fark etmez. Sa- yakalayıp salmaya geldim. Zaten balık şu an e, çoğu havyara girdi. Normalde normalde kapatıyordum ben sezonu da işte kaza geldik. Arkadaş sağ olsun bir fotoğraf attı. Ya dedik yerimize duramadık. Havada iyi gibiydi. Öyle baktık yağmış, yağmur falan yağış yok. Çıktık geldik. Ha, gelmez olaydık.
Soğuğu yedik. Hiçbir balık da göremedik. Sadece tek bir vuruş oldu. Başka hiçbir şey olmadı. <sighs> Bugünkü av da burada sona erdi. Yoruldum. Uykum da geldi. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın. Video boş oldu. Daha doğrusu arkadaşların aldığı balıklar hariç boş bir av oldu. Nasip. Sağ salim evimize varırsak ne mutlu bize. Her zaman balık alınacak diye bir şart veya kaide yok. Bugün de öyle geçti. Denemiş olduk bir hatıra, anı. Ona ne derler? Bir tecrübe oldu, bir deneyim oldu. Evet, kapanışı yapalım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sormak istediğiniz sorular olursa yorumlar kısmından veya Instagram adresimden aynı şekilde Tolga Keleş yazıp arattırabilirsiniz. Oradan sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olurum. Hepinize şimdiden rast gelsin, hoşça kalın, sağlıcakla kalın.